Hello everybody. Now we are going to carry on with page seventy-four in your student's book, and we are going to learn about some words which describe people. Okay, so what's describing people? In Turkish it means insanları tanımlamak. Tabii ki de of course their appearance. Dış görünüşlerini tanımlamak için bazı kelimeler vermiş kitabınızda sayfa yetmiş dörtte sarı kutuda. Onların anlamlarını sizlerle şimdi hem verelim hem de pronunciation yani telaffuzuna bakalım. So the first word is attractive. Ne demekmiş? Çekici, alımlı. Bald, saçsız, kel. Beard, sakal. Beautiful, güzel. Blonde, sarışın. Broad shoulders, geniş omuzlar. Curly, kıvırcık. Dark, koyu renkli. Fair, açık tenli. Good looking, yakışıklı, hoş görünümlü. Grey, gri saçlı. Long, uzun. Medium height, orta boy. Mustache, bıyık. Pale, soluk tenli. Plain, sade, basit, gösterişsiz. Red, kızıl saçlı. Scar, yara izi. Short, kısa. Slim, zayıf. Straight, düz saçlı. Wavy, dalgalı. Skin, cilt, ten. Hair, saç. Build, vücut yapısı. Şimdi bunu videoyu durdurarak da bilmediğiniz kelimeleri yazabilirsiniz ki burada bilmediğiniz e, çok az sayıda kelime olduğunu düşünüyorum. Sadece tekrardan e, pronunciation yani telaffuzuna bakalım.
Attractive, bold, beard, beautiful, blonde, broad shoulders, curly, dark, fair, good looking, gray, long, medium height, mustache, pale, plain, red, scar, short, slim, straight, wavy, skin, hair, build. Now open your books, page seventy-five. Here in seventy-five you will see a mind map. This is a mind map. This is a mind map. Okay, so here is our title, describing people. So which words here, biraz önceki gördüğümüz, buradaki kelimelerden hangisi, which one belongs to hair, which one belongs to skin, which words belong to build and we, what are the others? Burada ne yapacağız arkadaşlar? Verdiğimiz kelimeleri e, kategorize edeceğiz. Hair'de ne kullanmış? Blonde, wavy. Buna bir örnek olarak ben ne yazabilirim? Tabii ki de long, uzun saçlı diyebilirim. Lütfen siz de evde bunu ödev olarak veriyorum bu arada. Ödev olarak bunu tamamlayın. Skin, cilde ne yazabiliriz? Mesela açık tenlidir. Ne diyeceğiz buna peki? Fair. Bu şekilde tamamlıyorsunuz tabloyu. Build ne demekti? Vücut yapısı. Vücut yapısı da ne olabilir? Hemen bakalım buradan. Hmm, kısa, short diyebiliriz. Bu şekilde biraz önceki gördüğümüz kelimeleri de aynı şekilde burada e, tabloyu tamamlayacağız ve herkesin bunu yapmasını istiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen alttaki e, örneğe geçelim. Alttaki örnekte verilen, şimdi buradaki her şey aslında sıfat değil mi? Bu kelime diyoruz ama bunlar çoğunlukla sıfat. Tabii ki de çoğu sıfat. Diğerleri sıfat değil. Bu üçüncü alıştırmada bizden ne istiyor? Aşağıdaki sıfatların, yani bu sıfatların benden tam zıttını istiyor. Şimdi öncelikle bu ilk altı sıfatın size anlamlarını vermek istiyorum. Hardworking neydi arkadaşlar? Çalışkan.
Çalışkanın zıttı lazy. Yani ne oldu? Tembel oldu. Number two, smart. Smartphone, smart board. Bunlardan aklınıza gelsin. Ne demek smart? O zaman akıllı. Zıttı ne olacak akıllının? Salak olacak. Yani o zaman ne olabilir bu? You can say stupid. Stupid ne demek? Salak. Noisy. Noisy ne demekti arkadaşlar? If a classroom is too noisy, a teacher can't teach. Eğer bir sınıf çok gürültülü olursa öğretmen ders anlatabilir mi? Anlatamaz. O zaman noisy'nin anlamı neymiş? Gürültülü. Zıttı ne olacak? Sessiz olacak, değil mi? O zaman ne yazdık buraya da? Quiet. Sessiz. Buradaki mean sıfat. Mean normalde anlamına gelmek anlamı ifade eder ama burada sıfat olarak kullandık ve anlamı da eğer çok dizi izlerseniz you are so mean cümlesini duyarsın. Çok kabasın ya da why are you so mean? Neden bu kadar kabasın cümlesini büyük ihtimalle duymuşsunuzdur. Kabanın da zıttı ne olabilir? Generous olabilir. Generous da neydi? Kibar, cömert anlamları ifade ederdi. Rude da mean gibi. Hatta mean'e biz cimriyi de yazalım. Cimri anlamını da alır. Bu rude kaba, kaba bir insan. Kaba bir insanın zıttı da ne olur? Nazik. O yüzden ben buraya ne diyorum? Polite diyorum. Polite yerine arkadaşlar aklıma şu an geldi. Pleasant da kullanabilirsiniz. Yani hoşgörülü, pleasant, düzgün bir insan. Şu şekilde yapayım. Hı. Calm, for example, uh, Ayşe is a calm girl. She never shouts. Ayşe çok sakin bir insandır. Asla bağırmaz. O zaman calm'ın anlamı ne oldu? Sakin oldu. Sakinin de tam zıttı arkadaşlar ne olabilir? Ee, çok heyecanlı. Heyecanlı bir insana biz ne deriz? Nervous deriz arkadaşlar. Now let's look at seven. Confident. Confident neydi arkadaşlar? Kendinden emin. Bir insan kendinden emin değilse nedir? Utangaçtır. Utangaç da neydi? Shy.
Warm. Turkish people are so warm dediğim zaman ne anlıyorsun? Türk insanı gerçekten de çok sıcakkanlı. Buradaki warm sıcak kanlı anlamında kullanılır. Ve warm'un da zıttı zaten ne? Cold, soğuk. For example, uh, Dutch people are so cold. Almanlar soğuk insanlardır. But Turkish people are warm people. Ama Türk insanları da ne? Sıcakkanlı insanlar. Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden dördüncü alıştırmamızı da yapalım. Birinci dönem büyük ihtimal hatırlıyorsunuzdur. Hatırlamayanlar varsa da lütfen defterlerinden baksınlar. Bazı sıfatları negatif halde kullanmak için ben ön ek koyuyordum, değil mi? Ön ek neydi? Prefix. Şimdi burada ön eklerimizi hatırlamak için küçük bir e, yer ayırmışlar bize. Kullanacağımız ön eklerimiz neymiş? Un, im and dis. Şimdi bunları kullanarak aşağıdaki sıfatları olumsuz hale getireceğiz. Friendly neydi? Arkadaş canlısı. Arkadaş canlısı olmayana biz ne diyorduk? Unfriendly. Şimdi patient. Bunun da anlamını yazın lütfen. Patient sabırlı demek. Sabırsız bir insana ben ne diyebilirim? Impatient. Impatient olursa da sabırsız olur. Lütfen bu şekilde not alın defterlerinize. Pleasant daha demin söyledik. Neydi? Nazik, hoşgörülü bir insan. Eğer bir insan pleasant değilse ne olabilir arkadaşlar? Unpleasant. Hoş değil, nazik değil, kaba. Honest neydi? Dürüst. Dürüst olmayan bir insana da biz ne diyoruz? Dishonest diyoruz. Şimdi reliable neydi? Güvenilirdi, değil mi? Güvenilir. Eğer bir insan reliable, güvenilir değilse de kısaca biz ona unreliable diyoruz. Şimdi cümlede uzun uzuna she is not a reliable person demek yerine she is an unreliable person diyebilirsin. Ne yaptık bu şekilde? O güvenilebilir bir insan değil demek yerine o güvensiz bir insan diyerek cümlemizi daha böyle pratik bir hale geç, getirmiş olduk arkadaşlar. Şimdi buradaki e, ufak bir yerde aslında bu dördüncü, beşinci ve altıncı alıştırmamız birazcık bizim e, şeyle alakalı, hmm, spelling yani e, hecelemeyle alakalı hem de e, pronunciation, kelime haznemizi geliştirmemiz için ufak tefek alıştırmalar yapmışlar burada. Şimdi burada da son ek, şimdi prefix e, ön ekti ya. Şimdi bazı suffixler kullanacağım. Suffix de son ek. Yani kelimenin sonuna kullanacağımız eklere biz suffix diyoruz. Burada ne kullanacağız? Full ya da less. Şimdi farkında olmadan aslında biz burada full ve less eki alan kelimeleri biz zaten küçüklüğümüzden beri e, görüyoruz ama farkında değiliz. Mesela örnek veriyorum. Wonderful. Aa, bakın burada da vermiş zaten. Wonderful. Şimdi wonder harik, e, harika demek veya gezmek demek ama wonderful ile birlikte biz ne yaptık bunu? Sıfat yaptık. Şuradaki full ve less'ler kelimeleri, isimleri daha doğrusu sıfat haline getirir. Şimdi wonder da tek başına bir harika demek e, İngilizce'de isim olarak. Ama wonderful dediğimiz zaman biz bunu ne yaptık? Sıfat yaptık. Şimdi beauty'ye bakalım. Beauty Y ile bitmiş. Güzellik demek. E ben şimdi güzel bir insandan bahsetmek istiyorsam da Y'yi düşürüp ne yazacağım buraya? Beautiful. Bakın beautiful hep kullandığınız kelime. Ama aslında bu ek alıp da sıfatlaşmış bir kelime olduğunu da anlamış olduk. Şu da cheerful, neşeli sıfat oldu. Cheer çünkü neşe isim hali, cheerful neşeli oldu. Hope bildiğiniz gibi umut ama ben eğer ki e, umutlu demek istiyorsam hopeful derim ama umutsuz, negatif yapmak istiyorsam da hopeless diyebilirim burayı da. Evet arkadaşlar, altıncı ünitemizde de ish ekini isimleriyle birlikte sıfat yapmak için kullanacağız. Şimdi buradaki ish aslında e, mesela atıyorum child kelimesi var. Child ne demek? Çocuk. Ish buradaki ça, c anlamını verir. Ben childish dediğim zaman da bu ne oldu? Çocukça oldu. Şimdi bunu biz iki yerde kullanabiliriz. Birincisi ırklarda, ikincisi insanların davranışlarıyla alakalı konuşmak istediğim zaman kullanırız. Bakın childish, çocukça, çocukça davranıyorsun. You are acting, you are behaving childish. Çocukça davranıyorsun. Nationality neydi? Irk. Mesela Finn, Finn'in sonunda ben ne getirebildim? Finnish, Turkish, Türk, British. Şimdi Swedish olmadığı için ben buradaki E'yi kaldırıyorum. Ne koyuyorum? Swedish oldu. Scot, İskoçyalı demek istediğimde iki T'yi iki T, bir T daha ekliyorum ve Scottish yapıyorum. Behavior içinde, davranış içinde şöyle yapacağım. Selfish. Şimdi self Kendi demek. Selfish olduğu zaman ne oldu bunun anlamı? Bencil oldu. E child demin dedik çocuk. Childish yaptığım zaman ne oldu? Çocukça oldu. Fool aptal demek. Şimdi foolish dediğin zaman da ne oldu bu? Aptalca oldu. Baby ne demekti? Bebekti arkadaşlar. Şimdi biz buna da ne diyoruz? Babyish dediğim zaman da bebekçe anlamını vermiş olduk arkadaşlar. Bunlar ekstra bilgiler. Alıştırma yapa yapa bunları arkadaşlar ezberleyebilirsiniz. Yani aklınızda daha iyi bir yer alır. Bir sonraki videomda so do I ya da nor neither do I gramerini işleyip bu üniteyi bitireceğiz. See you later. Bye bye.